Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere parlak görünümlü bir yaz makyajı hazırladım ve bu makyajı yaparken de ağırlıklı olarak yeni çıkan ürünleri kullandım. Son günlerde markaların bir sürü yeni ürünü çıktı, yeni koleksiyonlar çıktı. Videomda belki o ürünlere denk gelebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Yine duştan çıkmış halimle makyajsız karşınızdayım. Videonun bitiminde saçlarımı da şekillendireceğim. Birazcık benimle hazırlanın gibi bir video olacak ama yeni ürünlerle makyaj yapacağız. Bu videoda bir sürü yeni ürün var. Yeni çıkan, son zamanlarda yeni koleksiyonlarda yer alan ürünleri derledim, toparladım, sizlere göstereceğim. Ben öncesinde cildimi nemlendirdim, güneş koruyucumu uyguladım, göz çevresi kremimi sürdüm, esansımı sürdüm. Hazır bir şekilde bekliyorum. Şimdi makyaja başlamadan önce bir baz kullanacağım. NYX'in Bare With Me serisinin yeni yeni ürünleri çıktı. İki tane makyaj bazı, birisi ışıltılı, diğeri benim şu an kullanacağım güneş koruyuculu ve nemlendirici özelliği olan SPF 30 içeriyor bu bazı. Bir tane dudak nemlendiricisi ve kaş sabitleyicisi. Onların hepsini kullanacağım videoda size göstereceğim. Şimdi bu bir güneş koruyucu ürün değil. Kullanacağım baz NYX'in Bare With Me kenevir tohumu yağından yapılan SPF 30 içeren nemlendirici makyaj bazı. Cildinizi hem güneşin zararlı etkilerine karşı koruduğu söyleniyor. Hem gün boyu cildinizi nemlendirdiği söyleniyor. Zaten bu serinin içeriği çok güzel biliyorsunuz. Vegan bir seri, gayet güzel. Şöyle bembeyaz bir ürün ama bu sizi asla korkutmasın. Hayalet Casper'a dönmüyorsunuz. Bu bir güneş koruyucu değil, unutmayın. Tek başına sizi güneşten korumaya asla yetmeyecektir. Bazım yüzüme iyice oturana kadar bakın yeterince de nemlendirme sağlıyor ve asla yüzümü bembeyaz yapmadı. Bu seride bir tane daha baz var. Hani birazcık ıslak bitiş, parlak bitiş istiyorsanız makyajlarınızda o zaman da bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu da fondötenimle karıştıracağım. It Cosmetics'in CC kremini kullanacağım. Uzun zamandır bu CC kremi kullanıyorum. Maalesef ülkemizde satılmıyor. Bunun da güneş koruyucu özelliği var. SPF 50 içeriyor. Bakın güneş koruyucumu sürmeme rağmen yine de SPF'li ürünler de kullanıyorum. Yani bu SPF'li ürünler tek başına güneşe karşı korumuyor. Bunu asla unutmayın. Bendeki gibi cildinizde renk eşitsizlikleriniz varsa, mesela bakın şuralarımda sivilce lekelerim var. Maskeden kaynaklı çıkan, hala şuralarımda güneş lekelerim var. Bunların hepsini kapattığını göreceksiniz. Medium rengini kullanıyorum. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ya da gitme getirtme olasılığınız varsa çok güzel fondöten gibi bir CC krem. Ürünün ambalajı da şöyle. Ben şimdi bunun içine birazcık da şu NYX'in yeni bazından karıştıracağım. Ben bu bazları bu arada çok beğendim. Daha önceden denedim bunları. Şöyle göstereceğim. Bakın çok yoğun kıvamlı bir ürün.
Fondötenimin üstüne bir miktar NYX'in bazından da alıyorum. Smashbox'ın Radiant Primer'ı vardı ya, onun muadili bence, uygun fiyatlı muadili bakılabilir. Gerçekten böyle tatlı. Şöyle <laughs> görüyorsunuz, birazcık fazla oldu ürün. Bunun bir miktarını bırakacağım. Islak bitiş sağlayan, cildi mükemmel gösteren ürünlerden bir tanesi. CC kremimin rengi böyle. Bu CC kremde sevdiğim en güzel özelliklerden bir tanesi. Cildinizde asla oksitlenmiyor, sağa sola bulaşmıyor ve benim gibi cildinizde renk eşitsizlikleriniz varsa da şahane duruyor. Şimdi So Fly Cosmetics'in süngeriyle tampon tampon hareketlerle uygulama yapıyorum ve uyguladığım andan itibaren parlaklığı görüyorsunuz. Bu parlaklığı veren aslında NYX'in bazı, unutmayın. Keşke It Cosmetics'in ürünleri Sephora'lara gelse ve normal fiyatlarda satılsa diye hayal etmiyor değilim. Neyse, belki gelir. Kullanabildiğim tek CC krem diyebilirim. Bakın anında tüm renk eşitsizliklerini kapatıyor. Ben bir miktar kapatıcı da uygulayacağım bu bölgeye. Bunun için de Tarte'ın Shape Tape kapatıcısının yine medium rengini kullanıyorum. Bu yeni bir ürün olmadığı için bu kısmı hızlı geçiyorum. Eğer ki bu kadar ıslak, parlak bir görüntüyü seviyorsanız pudrayla sabitlemenize gerek yok. Fakat bu birazcık bana fazla. O yüzden ben belli bölgeleri pudrayla sabitleyeceğim. Ama uzun zamandır göstermediğim bir ürün vardı. Aslında ben bunu çok severdim. Makyajlarımda çok kullanırdım eskiden. Şimdi aklıma geldi. MAC'in Prep and Prime'larından şöyle de bir aydınlatıcı kapatıcımsı ürün var. Çok kapatıcılığı yok ama çok güzel aydınlatıcılığı var. Şu bölgeleri birazcık aydınlatmak istiyorum. Çok hafif bir şekilde. Hatta kapatıcınızla da karıştırabilirsiniz. Nispeten mor, koyu göz çevreniz varsa aydınlık bir görüntü sağlıyor. Kiko'nun Dark Treasure koleksiyonunda böyle bir sabitleme pudrası vardı. Özellikle yağ kontrolü istiyorsanız yüzünüzde ya da böyle ürünler oynamasını istiyorsanız bu pudrayı kullanabilirsiniz. Kiko'da sık sık indirime giren markalardan birisi. Böyle beyaz renkli. Real Techniques'in fırçasıyla göz kapaklarımdan hafif hafif geçiyorum ki buradaki ürünü tamamen sabitliyorum. Şu bölgelerden birazcık geçeceğim. Çünkü ben buraların parlamasından pek hoşlanmıyorum. Aynı şekilde buralarında zaten biraz sonra dışarı çıkıp maske takacağım için şimdi burayı sabitlemezsem ürünün hepsi hem maskeye geçecek hem de suratım fena bir hal alacak. Şimdi ufaktan bir boyutlama işlemi yapacağım yüzüme. Bunu yapma sebebim de bu yeni çıkan ürünü göstermem gerekiyor. Rival Loves Me markasının böyle bir bronzerı var. Bu 02 rengi. Aynen Benefit gibi. Bakın Benefit'e benziyor demiştim ya bazı ürünleri. Gerçekten benziyor. Şöyle de koyu bir renk görüyorsunuz. İçinde grilik barındırıyor ve hiçbir şekilde içinde parlaklık yok. Yukarı hareketlerle hemen görüyor musunuz? Belli etti bile. Bu benim Rival Loves Me koleksiyonunda en sevdiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Ben bunu bayağı kullanırım. Benefit'in Hula'sı değil kesinlikle. Onu söyleyebilirim. Çünkü onda da birazcık sıcaklık var.
Bayağı da güzel bir kontür ürünü. Gördüğünüz gibi hattı çizdi bile. Şuradan da biraz geçiyorum. Şu bölgelerden de geçiyorum. Ve küçük bir karıştırma fırçasıyla üründen birazcık alıp göz kapaklarıma da bir gölge veriyorum. Bu arada ben ürünlerin performanslarını yorumluyorum. Aramıza yeni katılanlar için söyleme gereği duydum. Normalde ben benzer makyajlar yapıyorum. Yani kendime yakıştırdığım bir makyaj tarzı var. Onun dışına çok çıkmamaya özen gösteriyorum. Çünkü daha fazlasını da zaten yapamıyorum. Bir makyaj artisti değilim. Yapabildiğim bu kadar ama çok fazla ürün denediğim için ürünleri performanslarına göre birbiriyle karşılaştırıp yorumlayabiliyorum. Burada da yine benzer son günlerde kullandığım bir makyajı yapacağım ve yeni ürünlerin performansını size yorumlayacağım. Bunu da tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi aslında bir ürün daha kullanmak istiyorum ben. Rival Loves Me koleksiyonunda bir de contouring stick var. Şöyle özellikle burnuma şekillendirme yapmak istiyorum. Çünkü bu da benim performansını beğendiğim bir üründü. Yazın özellikle bu tarz ürünler gerçekten kurtarıcı oluyor. Bakın şöyle rahat bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Dilerseniz yanaklarınızı şekillendirirken, göz çevrenize uygulama yaparken de bunu kullanabiliyorsunuz. NYX'in de böyle bir ürünü vardı, hatırlıyorsunuz. NYX'in kayganlığında değil ama güzel tok bir yapısı var. Ve uyguladığınızda şimdi göreceksiniz gayet de performansı yüksek bir ürün. Her ürünü beğenmemiştim Rival Loves Me koleksiyonunda. Mesela az önce Kiko'daki gibi bir pudrası vardı. Marshmallow pudrası onunki. Gerçekten çok kötü, un gibi. Başka bir kontür ürünü vardı. Onu da hiç beğenmemiştim. Ama bunlar güzel. Elimde bir tane bronzer daha var. Bu da Kiko'nun Waterflower Magic Bronzer. Bu da 01 Warm Honey rengi. Bu da çok tatlı. Gerçekten bir bronzer rengi. Kontür rengi değil. Yanaklarınıza tatlı bir kahvelik veriyor. Çok beğeniyorum bunun rengini. Bunu da şöyle üzerinden hafifçe geçeceğim. Göstermek istiyorum size ürünü. Performansı kesinlikle çok yüksek. Yine Nars ve MAC kalitesinde bir ürün. İndirime girdiği zaman kesinlikle bakabilirsiniz. Şimdi göz kapaklarıma da bir ısıtma işlemi yapacağım. Ben bunu hem far olarak kullanıyorum hem de bronzer olarak kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bu arada videoda kullandığım bütün ürünlerin bilgilerini videonun altındaki açıklama kutucuğundan bulabilirsiniz. Hatta giydiğim kıyafetlere kadar, sürdüğüm ojeye kadar bütün bilgiler orada yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Bakın göz çevreme de çok güzel bir ısıtma işlemi yaptım. Şimdi yavaş yavaş birazcık renk verelim yüzüme. Elmacık kemiklerime şöyle gülümsüyorum ve Rival Loves Me koleksiyonundaki bu haydi gibi bıraktım. Bakın stick allığı kullanıyorum. Bendeki rengi 02 Magnolia. Şuraya da birazcık bıraktım. Allığı güzel bir şekilde yayarak doğallaştırıp oturtuyorum. Çok beğendim. Bu allığın performansını kesinlikle çok çok beğendim. Çok güzel duruyor. Bir şey unuttum, bir şey unuttum derken dudaklarımı nemlendirmeyi unuttum. Şimdi fark ediyorum onu da. NYX'in yine Bare With Me koleksiyonunda bu keten tohumu yağ özlü koleksiyondaki dudak nemlendiricisi. Ben bunu çok beğendim.
Bir kere mis gibi kokuyor. Dudaklar yapış yapış olmuyor. Hatta bunu rujlarınızın üstünden de kullanabilirsiniz. Böyle tek başına da kullanabilirsiniz. Ben aslında ruj süreceğim ama nemlendirmek için bunu da şimdi uyguluyorum. Şu kaşlarımı düzelteceğim. Çünkü kaşlarım biraz canımı sıkmaya başladı. Elimdeki Nashida'nın fırçası, kaş fırçası. Kullandığım en güzel kaş fırçalarından bir tanesi. Çok tok bir kere. Bakın anında güzel bir şekilde tarıyor. Kaşıma dökülen pudra, fondöten gibi ürünleri alıyor üzerinden. Kaşımın şeklini ortaya çıkartıyor. Şimdi bununla şöyle bir kaşlarımı yukarı yukarı tarayacağım. Yine NYX'in aynı koleksiyonunda kaş sabitleyici ürünü var. Şeffaf bir ürün. Minicik fırçası var görüyorsunuz. Benefit'in fırçalarından sanki ilham alınmış gibi. Onun kaş ürününün fırçalarına benziyor ve eğer ki kaşlarınıza laminasyon yapılmış gibi bir görüntü vermek istiyorsanız yapabilirsiniz onu da. Ben o görüntüden çok hoşlanmadığım için, yani benim kaşlarıma yakışmıyor. O yüzden yapmıyorum ama yukarı taradığım kaşlarım aşağı düşmesin diye böyle bir sabitleme yapıyorum. Şimdi gelelim göz makyajına. Ben bu aralar kahverengi kalemler kullanıyorum. Hatta biraz parlak kahvelere de geçtim. Beaulis markasının asansörlü göz kalemlerinden bir tanesi var elimde ve 198 numarasını kullanacağım. Kalemin ucunu çok fazla açmamanız gerekiyor. Kırılıp düşüyor. Bir parçasını ben düşürdüm bayağı açıp. Şöyle hafif hafif kirpik diplerime yakın uygulama yapıyorum. Şöyle tamamen göz kapaklarımdan geçtim. Diğer tarafa da uyguluyorum. Her iki tarafa da uygulanmış halini görüyorsunuz. Kalemin duruşu çok güzel. Çok beğendim. Benim ten rengimde duruşu böyle sarışınlarda daha da güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle biraz daha geçeceğim. Sosyal medyada sık sık görüyorsunuzdur. Huda'nın yeni maskarası çıktı. Şöyle göstereceğim size. Çift taraflı bir maskara çıkardı Huda. Tamamen silikon taraktan oluşuyor. Bu taraf mesela kirpiklerinize uzunluk veriyor. Bakın. Şöyle silikon taraklı eğimli bir fırçası var. Önce bu tarafla kirpiklerinizi bir güzel kaldırıp uzatıyorsunuz. Sonrasında da üzerinden şöyle hacim veren kısmı ile geçiyorsunuz. Tırtıklı, uca doğru incelen silikon taraklı diğer bir fırça. Ben maskarayı çok beğendim. Son günlerde sürekli Instagram'dan da paylaşıyorum. Bayağı beğendim. Fakat bu maskaranın fiyatı yanılmıyorsam 235 lira. Evet, 232, 235 o civarda olması gerekiyor. Yani pahalı bir maskara. 200 küsür lira diyeyim maskara için. Çok güzel bir maskara. Gün içinde akmıyor, bulaşmıyor, alerjinizi tetiklemiyor ve kirpikleriniz gerçekten doğal bir şekilde ben buradayım diyor. Bayağı da güzel yapmış. Maskara çok iyi duruyor. Ama ben herhalde makyaj ürünlerim arasında en çok maskarayı bitiriyorum. Yani 1,5 ayda bir bu maskarayı alabileceğimi zannetmiyorum. Çok pahalı ama şahane bir maskara. Şimdi gözümün bir tarafına Huda'nın maskarasını uygulayacağım. Diğer tarafına da ben o maskaraya muadil olarak, yani fırça yapısı olarak size göstereceğim mesela. Beaulis markasının Curl It maskarasının fırçasını da görüyorsunuz. Çok benziyor. Fake It de yine şöyle düz silikon taraklı yapı olarak çok benziyor. Şimdi uygulayacağım. Gözümün diğer tarafına da onu uygulayacağım. Hem yeni ürünlerle makyaj hem de bir karşılaştırma videosu olsun bu sizler için. İlk tarafıyla Yani kirpikleri kıvırıp uzunlaştıran tarafıyla bu tarafa uygulama yapıyorum. Bakın maskara şahane. Beaulis'in tek kötü özelliği biliyorsunuz bazı maskaralara alerji yapıyor. Özellikle bu Fake It'te göz altına çok fazla dökülüyor. Huda kesinlikle dökülmüyor. Yani o parasının karşılığını veriyor. Ve şöyle kirpiklerinizi daha da kaldırmak isterseniz, uzun göstermek isterseniz tersten uygulama yapmak da gerçekten yararlı oluyor. Fırça o kadar rahat ki tersten de uygulama yapabiliyorsunuz. Boyanmadık bir tane kirpiğiniz kalmıyor. Şu anda görüyorsunuz sadece uzatan kısmı, bu eğimli fırçasının olduğu kısmını uyguladım. Kirpiklerimin duruşu böyle, bakın maskara yok, maskara var. Şimdi de diken gibi fırçası olan hacim veren kısmıyla kirpiklerime hacim vermek için biraz bekleyip üzerinden geçiyorum tekrar. Bir katta hacim veren kısmını uyguladım. Görüyorsunuz kirpiklerim takma kirpik takmışım gibi oldu. Fake It'i zaten biliyorsunuz, sık sık videolarımda gösteriyorum size. Aynı duruşu bununla da elde ediyorsunuz. Şimdi bunu uygulayacağım. Bir kere dümdüz taraklı olduğu için isterseniz bunun öncesinde Curl It maskarayı uygulayabilirsiniz. Kirpikleriniz iyice kıvrılsın diye. Yine tersten uygulama işlemini bu maskarayla da çok rahat bir şekilde yapıp kirpiklerinizi daha da kaldırabiliyorsunuz. Bu tarafta Huda'nın yeni maskarasını görüyorsunuz ve diğer tarafta da Beaulis markasının Fake It maskarasını görüyorsunuz. Bence çok benziyor. Görüntü olarak çok benziyor. Tabii ki kalite olarak bu çok çok iyi bir maskara. 230 küsür lira. Bu da 18 lira. Bunu da bu videoda göstermek istedim. Şimdi gelelim makyajda. Maskara gerçekten bakışları çok değiştiriyor. Ben Huda'nın maskarasını çok sevdim ama Fake It de hani zaman içinde göz altına akmasa gerçekten çok da güzel bir maskara. Şimdi bu nemlendirici yağı birazcık silelim. Kiko'nun Unexpected Paradise 02 numaralı böyle çok güzel bir dudak kalemi var. Onunla şöyle dudaklarımı çerçeveliyorum. Yağ gibi kayıyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle dudaklarımı çerçeveledim. Saçlarımı da kurutup geldikten sonra makyajımın son halini de görüyorsunuz. Belki birçoğunuza göre çok fazla ürün kullanmış olabilirim ama doğal görünümlü bir yaz makyajı yapmaya özen gösterdim. Kiko'nun da 3D Hydrate Gloss'ları çok çok başarılı. Şu etkiyi istiyorsanız bunları kullanmanızda yarar var. Son günlerde siz hangi yeni markaları, yeni ürünleri, yeni koleksiyonları denediniz? Videonun altına yazarsanız eğer ben de keyifle oradan okumuş olacağım. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.